Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir tane saç tüyo videosu çekeceğim. Bir tane saç modeli yapacağım ve sonradan isteyen arkadaşlarımız yapabilir. İlk önce saçımı tarakla tarıyorum. Saçlarınız düzgün değilse ilk önce saçlarınızı böyle bir tarayın diyorum. Tararken böyle kalın tarak kullandım arkadaşlar. Benim gibi gür saçlı olan arkadaşlarımız izlerlerse beni. Şöyle, evet, düz bir şekilde taradık saçlarımızı. Şimdi arkadaşlar bize iki tane şöyle iki lastik lazım. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi benim gibi kısa saçlı olan arkadaşlarımız varsa saçlarınızı böyle uzundanmış gibi at kuyruğu yapacağız. Bakalım güzel mi, sevecek misiniz? Şöyle koyayım. İlk önce tarağımızı şöyle bir taramamız lazım. Ben bu saçı daha dün yaptım arkadaşlar ve çok kolay bir model olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Şimdi şöyle arkadaşlar alıyorsunuz. Evet. İstediğiniz tokayı seçin. İşte görünmesini istediğiniz tokayı. Ben bu tokayı seçiyorum. He. Topluyorum şöyle. Bilmem görebiliyor musunuz? Ama bence görüyorsunuzdur, değil mi? Şöyle. Ay, arkadaşlar olmadı. <laughs> Ben de önceden bu ilk önce toplamayı yapamamıştım. Şimdi yapacağım. İnce olabilir arkadaşlar. Olsun ama toplanacağını biliyoruz. Evet. Görüyor musunuz? Evet. Şöyle topluyoruz. Hoppa. Topladığımıza göre arkadaşlar sonra da sıkıyoruz. Evet, şimdi böyle bir toplama yaptık ama böyle kalacağını sanmayın. Şimdi diğer lastiğimi alıyorum. Bunu öne çekiyorum. Çekemedik arkadaşlar. Çektiğimize göre sonradan şöyle alttaki saçlarımızı şöyle tokamı koyayım. Alttaki saçlarımızı bu tokamızla topluyoruz. Oluyor mu arkadaşlar? Oluyor galiba. Oluyor diye sesinizi duydum.
Evet, oldu galiba. Şimdi sıkılaştırıyorum ve şu lastiğimizi kapatıyoruz. Güzel bir at kuyruğu oldu arkadaşlar bence. Bakın lütfen. Güzel olmuş mu? Ve düzgün görünsün diye sonradan şöyle benim gibi küçük taraklarınız varsa daha arkadan şöyle bir tarayabilirsiniz. Bakın canlı gibi oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bunu siz küçük kişilerde birini izliyorsa lütfen büyüklerinizden de yardım alabilirsiniz toplayamıyorsanız. Böyle. Arkadaşlar işte. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ama ilk önce arkadaşlar saçımı ben de görmek istiyorum. Wow. Güzel bir model yapmayı bulduk arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Hafta sonu görüşürüz arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın diyorum. İyi tatiller.